Ey göz bebeğimizin nuru, başımızın tacı, kalplerimizin ilacı, gönüllerimizin padişahı, Efendi Hazretlerimiz Kuddise Sirruhu. Sen bizim gözlerimizin bebeğinin nuru, dindarların önderi, dinin tacısın. Sen kalplerimiz üzerine nakış yapansın. Sen tevhid aleminin öylesine parlak bir güneşisin ki, güneşisin ki bütün kainatın zerreleri senin pencerenden nurunu almaktadır. Sen safet ve iyilik deryasının dosdoğru yüzen yegane balığısın. Sen hal ile kâli sözünle yaşatanın arasını cem eden, birçokların yaptığı gibi kitap yazmak yerine adam yazan, Allah'ın hükümlerine tatbik ederek gezen bir kitapsın. Sen onlar görüldüklerinde Allah'ı hatırlarlar hadisi şerifini bizlere yaşatan zatsın. Sen ben o kulumu sevince gören gözü, işiten kulağı, yürüyen ayağı olurum buyurulan İslam ümmetinin sigortası, Allah erlerinin başı olan zatsın. Sen kalbinde sadece Allah olan, Allah ile yaşayan Allah dostu ve mahremisin. Sen yaşayan evliyanın reisi, şeyhlerin dahi kendisine gelerek mürid olmak istediği, İslam alimlerin Hicri on beşinci asrın, miladi yirmi birinci asrın müceddidi ilan ettiği Gavs-ı Azam, Gayyum-i zamansın. Senin ahlakın Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ahlakıdır. Senin ahlakın Allah'ın ahlakıdır. Sana rağmen sen sevilemezsin. Sen bir kişiyi sevmemişsen onun seni sevebilmesi mümkün değildir. Sana karşı çıkan neticede Allah'a karşı çıkmış olur ve mağlup olmaya mahkumdur. Çünkü Buhari hadisinde de Allah'ımız sen ve senin gibiler için benim dostuma düşmanlık edenle ben savaşırım buyuruyor. Sen razı olmadığın bir kişiye de kuruma nice zorluklarla heder ettirmezsin. Hiç kimse sana rağmen yürüyemez, büyüyemez. Senin yolunu kestiğin bir hareket asla başarılı olamaz sultanım. Senin yürüttüğün kervanı, senin yolunu açtığın bir hareket ise hiç kimse durduramaz, engelleyemez.